Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de güvem eriği toplayacağız. Çok şifalı bir erik bu. Dağ eriği de deniliyor buna. Dağ eriği. Biz kedi eriği diyoruz. Şekere çok iyi geliyor. Bu çok faydalı bu. Zaten rengi görüyorsunuz. Biz derin dondurucuya koyup kompostosunu yapıyoruz arkadaşlar. Kışın. Çünkü çok faydalı bir erik, yaban eriği. Şimdi annemle ablam topluyor gördüğünüz gibi. Ben çekim yapıyorum. Şurada çok Fatma. Şurada çok. Bak Fatma, Fatma. Orada çok. Hayır, oraya girmeye gerek yok. Ağaçları böyle ufacık arkadaşlar. Maşallah çok. Gördüğünüz gibi. Bunun dikenleri var. Bak gördüğünüz gibi ağacın şunlar diken oluyor arkadaşlar. Bunlar batıyor insana. Toplarken. Ne kadar sulu bir meyve. Bu yeniyor da tadı bir burukluk var. Bak orada Fatma çok. Yaban mersini diyorlar. Faydalarını zaten internetten de bakarsanız çok faydalı, çok yararlı olduğunu kendiniz de görürsünüz. Dikenli olduğu için biraz toplaması zor oluyor. Maşallah. Pıtır pıtır. Pıtır pıtır. Şunun güzelliğine bakın. Burada çok Fatma. Böyle pıtır pıtır toplayacağız biz de. Eldivenle de rahat olmuyor arkadaşlar. Eldiven giyince de insan şey yapamıyor, rahat edemiyor.
Fatma, çok dikenlerin içine girme. Burası çok çünkü. Tamam ama topluyorum. Ne kadar güzel.
Poşetine. Sen topla. Poşetine dolaba.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Biz böyle güvem eriği, dağ eriği, yaban eriği, herkesin yarısınınkine değişik. Biz toplamaya devam ediyoruz. Sevgiyle kalın.